Friedrich Engels deyince akla hep o klasik portre geliyor, değil mi?
Evet, hep Marx'ın gölgesindeki o ikinci adam. Finansörü, yardımcısı.
Aynen, o sadık dost. Hani hep bir etiket vardır ya, düşünür değil uygulayıcı diye. Ama bize gönderdiğin kaynaklar bu portrenin ne kadar eksik olduğunu gösteriyor.
Eksik demek bile hafif kalır. Hatta Marksist gelenek içinde Engels'i Marx'ın dehasını sulandırmakla suçlayan ciddi bir akım var.
Kapital'in ikinci ve üçüncü ciltlerini kötü düzenlediği falan söylenir, evet.
Aynen öyle.
İşte bugün bu kaynaklara bakarak o portreye biraz renk katacağız. Genellikle pek konuşulmayan üç özgün katkısına odaklanacağız. Askeri stratejileri, politik ekonomi ve belki de en şaşırtıcısı dinin devrimci potansiyeli.
Çok ilginç konular, evet.
Mesela şu soruyla başlayalım. General lakaplı bu adam komünist bir devrim için neden disiplinli bir orduyu şart koşuyordu? Ya da ilk Hristiyanları nasıl oldu da Roma İmparatorluğunu yıkan devrimci bir partiye benzetti?
Bu ikinci adam imajı gerçekten çok yanıltıcı. Çünkü kaynakların altını çizdiği en önemli şey bu ikilinin neredeyse simbiyotik bir ilişkisi olduğu.
Fikirleri ayırmak zor yani.
Neredeyse imkansız. Özellikle 1870'ten sonra Engels Londra'ya taşınınca bu ortaklık zirveye çıkıyor. Gözünde şöyle bir sahne canlandır lütfen.
Hı hı.
Marx'ın çalışma odasındalar. Hava puro dumanıyla dolu. Biri bir köşeden diğerine volta atıyor, diğeri karşıdan ona doğru yürüyor. Ortada buluşup bir an duruyorlar, hararetli bir şekilde tartışıp tekrar volta atmaya başlıyorlar.
Saatlerce süren beyin fırtınaları yani.
Saatlerce, bira eşliğinde fikirler işte bu ortak zihinsel alanda doğuyordu. Ama buna rağmen kaynakların bize gösterdiği çok net üç damar var ki bunlar doğrudan Engels'in kendi tecrübelerinden geliyor. İşte bu üç alana yakından bakınca onun entelektüel ağırlığını çok daha iyi anlıyoruz.
O zaman o Volta sahnesinden çıkıp ilk alana, askeri konulara dalalım. Engels'in gençliğinde Berlin'de bir topçu birliğinde gönüllü askerlik yaptığını okuyunca şok şaşırdım. Bu bir gençlik hevesi değil anladığım kadarıyla.
Tam olarak Elberfeld'deki barikatlarda kendini isyancıların başında buluyor. Ama bir bakıyor ki karşısındaki kalabalık coşkulu ama tamamen disiplinsiz, eğitsiz.
Plansız bir öfkeseli gibi.
Aynen. Ateş altında kalıyorlar, komuta etmeye çalıştığı milislerin nasıl darmadağın olduğunu bizzat görüyor. İşte o an onun için bir aydınlanma. Devrimin sadece haklı bir öfkeyle değil, soğukkanlı bir stratejiyle kazanılabileceğini anlıyor.
Devrimci romantizmin duvara tosladığı yer burası sanırım. Peki bu acı tecrübeyi nasıl bir bilgiye dönüştürdü? Sadece anılarını mı yazdı?
Hayır, çok daha fazlasını yaptı. Bunu sistematik bir analize dönüştürdü. İngiliz ve Amerikan gazeteleri için dönemin en keskin askeri analistlerinden biri oldu.
Öyle mi?
Tabii.
Kırım Savaşı, Amerikan İç Savaşı, Hindistan'daki isyan hepsini analiz etti. Ama sadece kim kazandı, kim kaybetti diye değil, orduların yapısını, lojistiğini, teknolojisini hatta askerlerin sınıf kökenlerini inceledi.
Derin bir analiz yani.
Temel tezi şuydu: bir ordunun yapısı o toplumun sosyal ve ekonomik yapısının aynasıdır. Feodal ordular başkadır, burjuva orduları başkadır, komünist bir toplumun halk milisleri ise bambaşka olmalıdır diyordu. Gerilla savaşının potansiyelini de ilk o fark etti.
İnanılmaz. Yani Lenin ve Bolşevikler devrimin el kitabını yazarken aslında bir Alman fabrikatörün yazılarına mı bakıyorlardı? Bu bağlantı hiç aklıma gelmezdi.
Tam olarak öyle ve bu bağlantı Rus devrimi için hayatiydi. 1905'teki Potemkin zırhlısı isyanı onlara silahlı gücün ne kadar kritik olduğunu göstermişti.
Hı hı.
Çar'ın ordusuna karşı bir alternatif lazımdı. İşte o noktada Engels'in yazılarını yeniden keşfettiler. Onun halkın silahlanması ve gerilla taktikleri üzerine yazdıkları işçilerden oluşan Kızıl Muhafızların kurulması için teorik bir zemin sağladı.
Yani general lakabı boşuna değilmiş.
Hiç değil, lakabı tam üstüne oturuyor.
Bu askeri analizler bile aslında toplumun ekonomik temeline dayanıyor, değil mi? Sınıfsal yapıdan bağımsız değil. Bu da bizi ikinci konuya, politik ekonomiye getiriyor. Kaynaklar bu alandaki kilit fikirleri ilk kez Engels'in geliştirdiğini söylüyor. Hatta Marx bile ona parlak bir makale yazdığı için övgüde bulunmuş.
Bu gerçekten de ezber bozan bir bilgi.
Çok büyük bir iddia bu. Yani diyorsun ki kapitalizmin krizlere gebe olduğu fikri, o meşhur işsizler ordusu kavramı, bunlar Marx'tan önce Engels'in zihninde mi şekillendi?
Şekillendi demek doğru olur. Tam olarak yeniden yazmak demeyelim ama kesinlikle bazı bölümlere çok önemli dipnotlar eklemek bu. Marx tabii ki bu fikirleri alıp devasa bir teorik yapıya dönüştürdü ama o yapının temel taşlarını ilk döşeyen kişi Engels'ti.
Her şey nerede başlıyor?
Her şey 1842'de babasının onu yola gelsin diye Manchester'daki fabrikalarına göndermesiyle başlıyor. Orada iki şeyle karşılaşıyor. Birincisi, kapitalizmi kitaplardan değil, bizzat makine dairesinden öğreniyor. Muhasebe defterlerinden, üretim rakamlarından.
İkincisi ne peki?
İkincisi ve daha önemlisi İrlandalı bir işçi olan Mary Burns. Mary onu Manchester'ın arka sokaklarına, sanayi devriminin yarattığı o cehenneme sokuyor. Kömür dumanı, sefalet, hastalık bunları bizzat gösteriyor. Engels'in proletaryanın ampirik ve teorik keşfi dediği süreç işte bu.
Bir yanda rakamlar, diğer yanda insanlık dramı. Bu ikisini nasıl birleştirdi peki?
Adam Smith'in o uyumlu piyasa masalına karşı ne dedi?
O masalı paramparça etti. Adam Smith'in teorisindeki o denge fikrine karşı Engels dedi ki, hayır, kapitalizmin temelinde karşıtlık yani antagonizma yatar. Sistem dengeye değil, sürekli bir çatışmaya dayanır.
Nasıl bir çatışma bu?
Smith'in övdüğü her şeyi alıp tersine çevirdi. Mesela iş bölümü, verimlilik mi? Hayır, ücretli emek ve sermaye arasındaki savaşın temeli. Rekabet, fiyatları mı düşürüyor? Hayır, ahlaki çöküş ve suç üretiyor. Serbest ticaret mi? O, yeni tekel biçimleri ve zorbalıktır diyor.
Peki ya özel mülkiyet?
Ona göre özel mülkiyet, servetin gaspından başka bir şey değildi. O meşhur sözü durumu özetliyor. İngilizlerin ulusal zenginliği çok büyük ama yine de onlar güneşin altındaki en yoksul halk.
Vurucu bir söz. Peki bu genel eleştirinin ötesinde Marx'tan önce formüle ettiği daha teknik ekonomik öngörüler var mıydı?
Olmaz mı? Hem de en önemlileri. Kapitalist piyasanın doğası gereği istikrarsız olduğunu ve düzenli krizlere yol açacağını ilk o yazdı.
Bu krizler bir yan etki değil yani.
Değil, sistemin kendi doğasından kaynaklanıyor. Krizler sırasında ortaya çıkan ve ücretleri baskılayan yedek sanayi ordusu, yani işsizler ordusu kavramını ilk o formüle etti. Sermayenin tekelleşeceğini, teknolojinin bu istikrarı daha da körükleyeceğini öngördü.
Ve işçi sınıfının bir harekete dönüşmesini de analiz etmiş.
Kesinlikle. Başlangıçta bireysel suç gibi görünen direnişin, sendikalar ve grevler aracılığıyla nasıl kolektif bir birlik haline geldiğini ve bu birliğin nihai hedefinin mülkiyetin kendisini ortadan kaldırmak olduğunu anlattı.
Ama burada tuhaf bir durum var. Engels bu analizlere dayanarak devrimin çok yakında ve ilk olarak İngiltere'de olacağını söylüyor. Ama feci şekilde yanılıyor.
Hem de nasıl? İşte işin en büyüleyici kısmı da burası. Evet, öngörüsünde yanıldı ama bu ironik durum tam da onun bu çığır açan analizleri yapmasını sağlayan koşulları yarattı.
Nasıl yani?
Ve bu paradoksu daha ileri taşıyabiliriz. Yıllar sonra Lenin'in zayıf halka teorisinde göreceğimiz gibi devrim en ileri kapitalist ülkede değil, Rusya gibi görece geri kalmış bir ülkede patlak verdi. Yani zincir en güçlü değil, en zayıf halkasından koptu.
Bu tam bir diyalektik ironi.
Kesinlikle. Engels'in yanılması bile kendi teorisinin ne kadar isabetli olduğunun bir kanıtı haline geliyor bir bakıma.
Bu gerçekten ezber bozan bir bakış açısı. Peki başka hangi ezberleri bozuyor?
Kaynaklarda beni en çok şaşırtan bu katı materyalist düşünürün dine olan takıntısıydı. Nereden geliyor bu ilgi?
Bu ilginin kökeni çok kişisel. Engels, Almanya'nın en dindar, en katı Protestan bölgelerinden birinde büyüyor. Gençliğinde son derece dindar, İncil'i orijinal dili Yunanca'dan okuyacak kadar konuya hakim biri.
İnancını sonradan mı kaybediyor?
Evet ve bu süreç onun için entelektüel bir egzersiz değil, derin bir kişisel kriz. Kendi kasabasındaki burjuvaların pazar günü kilisede ne kadar dindar görünüp, pazartesi fabrikada işçileri nasıl sömürdüğünü görüyor. Bu ikiyüzlülük onda derin bir yara açıyor. İşte din analizi bu kişisel yaradan doğuyor.
Yani dini sadece halkın afyonu olarak görüp bir kenara atmıyor.
Kesinlikle atmıyor. Aksine dinin siyasi ikircililiğini fark ediyor. Yani din bir yandan egemenlerin elinde bir baskı aracı olabilir ama diğer yandan ezilenlerin elinde bir isyan meşalesine dönüşebilir.
Evet.
Tam olarak bu. Bu tezini kanıtlamak için de tarihe dalıyor. Mesela Almanya'da Köylü Savaşı eserinde 16. yüzyıldaki reform hareketini inceliyor. Martin Luther'in dini argümanlarla başlattığı hareketin Thomas Müntzer gibi radikal bir liderin elinde nasıl bir köylü isyanına dönüştüğünü anlatıyor.
Anladım. Peki ya ilk Hristiyanlık analizi? Kaynaklarda bu konuya özel bir vurgu var. Sanki en olgunlaşmış analizi bu gibi. Orada ne buluyor?
Orada modern sosyalist hareketin bir prototipini bulduğunu düşünüyor. Ömrünün sonlarına doğru yazdığı ilk Hristiyanlık tarihi üzerine makalesinde üç çarpıcı iddia ortaya atıyor.
Nedir onlar?
Birincisi diyor ki Hristiyanlık bir kitle hareketi olarak doğdu ve ilk takipçileri köleler, yoksullar ve Roma tarafından sömürülen halklardı. İkincisi bu hareketin iç yapısı ilk dönem sosyalist hareketlere inanılmaz benziyordu.
Nasıl yani?
Kendi içinde sayısız mezhebe bölünmüş, sürekli iç tartışmalar yaşayan, kaotik ama dinamik bir yapı.
Üçüncüsü neydi peki? En önemlisi o sanırım.
Evet, üçüncüsü en vurucu olanı, diyor ki bu hor görülen, ezilen, marjinal insanların hareketi sadece birkaç yüzyıl içinde dünyanın en büyük gücü olan Roma İmparatorluğunu fethetti.
İnanılmaz.
Ve burada kurduğu benzetme tüyler ürpertici. Kendi kelimeleriyle aktarayım. Neredeyse 16 yüzyıl önce Roma İmparatorluğu'nda da tehlikeli bir yıkıcı parti faaliyetteydi. Bu parti Hristiyanlar adıyla biliniyordu.
Bu inanılmaz bir paralel.
Yani aslında ilk Hristiyanlar kendi çağlarının Bolşevikleriydi mi demek istiyor? Peki Marx bu konuda ne düşünüyordu?
Kesinlikle katılıyordu. Kaynaklarda Marx'ın dönemin hükümetlerinin enternasyonale, yani ilk sosyalist örgütlenmeye yönelik zulmünü Roma İmparatorluğu'nun ilk Hristiyanlara yaptığı zulme benzettiği belirtiliyor. Bu konuda da paralel düşünüyorlar.
Bugün seninle birlikte kaynakların üzerinden Engels'e baktığımızda Marx'ın yardımcısından çok daha fazlasını görüyoruz gerçekten. Disiplinli bir askeri stratejist, kapitalizmin çelişkilerini belki Marx'tan bile önce sezen bir ekonomist ve dinin devrimci potansiyelini analiz eden cesur bir düşünür.
Kesinlikle.
Mirasına son bir dokunuş yapmak gerekirse, onun Anti-Dühring gibi daha popüler dille yazdığı eserlerinin nesiller boyu sosyalistler için Marksizme bir nevi giriş kapısı olduğunu da unutmamak lazım. Marx'ın o yoğun metinlerine bir köprü kuruyordu adeta.
Bu çok kilit bir nokta ve bizi en temel soruya getiriyor. Engels'in bu yaptığı çeviri işi, yani Marx'ın ağır teorisini alıp herkesin anlayacağı bir dile dökmesi, sıkça iddia edildiği gibi bu bir ihanet miydi? Fikri basitleştirip özünü, o keskin diyalektiği yok mu etti?
Yoksa tam tersi mi?
Yoksa tam tersine bu onun en büyük dehasını, yani devrimci fikirleri sadece entelektüel bir çevreden çıkarıp kitlelere ulaştırma yeteneğini mi gösterir? Bu da bizi bugüne getiriyor. Karmaşık fikirleri kitlelere ulaştırmak için onları basitleştirmek zorunda mıyız? Ve bunu yaparken fikrin ruhunu kaybetme riskini göze alabilir miyiz?
Çok güncel bir soru bu.
Engels'in neredeyse 200 yıl önceki bu ikilemi, bugün 280 karaktere sığdırılmaya çalışılan her büyük düşünce için geçerli. İşte bu sorunun cevabı belki de Engels'in mirası hakkındaki en temel tartışmayı özetliyor. Karar senin.